Türkiye'nin spor ilçesi olan Kepez'de dört yıldır sürdürülen Kepez'in Yıldızları Spor ve Eğitim Projesi meyvelerini toplamaya devam ediyor. iki bin on dört iki bin on beş eğitim öğretim yılında başlattığımız spor ve eğitim projemizde hedef geleceğin yıldızlarını yetiştirmek. Bu bilinçte iki bin on dört yılından itibaren Kepez'de ilk ve ortaokullarda yapılan taramalarda yetenekli öğrenciler seçmelere tabi tutuldu. Ardından verilen spor eğitimlerinin yanı sıra gençlerimizi iyi insan, iyi sporcu ve ahlaklı nesiller olmaları için Kepez Belediye Başkanımız Hakan Tütüncü'nün destekleriyle iki bin on dört yılında Kepez'in Yıldızları Spor ve Eğitim Projesi çatısı altında çalışmalara başladık. Projeyi hazırladık fakat seçilenler için üç yeni spor kulübü daha kurulması gerekiyordu. Kepez Poplin Spor, Kepez Gençlik ve Dokuma Spor Kulüpleri kurularak taramalarda seçilen çocukların hepsini Kepez Belediye Spor Kulübü de olmak üzere dört kulüp çatısı altında topladık. Yıllara göre Kepez Belediyespor'da forma giymiş iki bin dört doğumlu çocuklar iki bin on beş iki bin on sekiz yılları arasında doksan sekiz, iki bin beş doğumlular iki bin on beş iki bin on sekiz yılı arasında elli altı, iki bin altı doğumlular iki bin on altı iki bin on sekiz yılları arasında otuz beş, iki bin yedi doğumlular ise iki bin on yedi iki bin on sekiz yılında on dört müsabaka, Kepez Gençlik Spor Kulübü'nde iki bin beş doğumlular iki bin on yedi iki bin on sekiz yılı arasında yirmi bir, iki bin altı doğumlular iki bin on altı iki bin on sekiz yılı arasında otuz beş ve iki bin yedi doğumlular iki bin on yedi iki bin on sekiz yılı arasında on yedi müsabaka. Poplin Spor Kulübü'nde iki bin altı doğumlular iki bin on altı iki bin on sekiz yılları arasında otuz beş müsabaka, iki bin yedi doğumlular iki bin on yedi iki bin on sekiz yılı arasında on yedi müsabaka, Dokuma Spor Kulübü'nde iki bin altı doğumlu iki bin on altı iki bin on sekiz yılı arasında otuz beş ve iki bin yedi doğumlular iki bin on yedi iki bin on sekiz yılı arasında on yedi müsabakada forma giydi. iki bin on dört yılında başlattığımız projeyle birlikte iki bin yirmi dört Avrupa Futbol Şampiyonası'na aday olan ülkemiz de bu on yıllık süreçte yeni yıldızlarının doğacağını biliyoruz. Ve bunun için de her yıl çalışmalarımızı aynı düşünceyle geliştirerek devam ediyoruz. Bu yıl taramalarda elli beş ilkokulda sekiz bin yedi yüz otuz altı öğrenci taramalardan geçirilerek ilk etapta altı yüz seksen beş öğrenci belirlendi. İkinci etap yapılan tarama programında yüz seksen beş öğrenci Kepez'in Yıldızları projesinin altyapısına girmeye hak kazandı. Aynı zamanda spor eğitimlerinin yanında taramalarda seçilen çocuklar belediyenin tüm imkanlarından faydalanmalarını sağladık. Etüt merkezleri, kültürel faaliyetler, belediyenin sosyal tesislerinde düzenlenen aktivitelere katılma ve şehir gezileri düzenleyerek geleceğin yıldızlarını eğlenceli bir şekilde geleceğe taşıdık ve taşımaya devam ediyoruz.
Ayrıca ödüller ve ülkenin spor alanında önde gelen kuruluşları tarafından parmakla gösterilen spor ve eğitim projesi olma yolunda güzel adımlar attık. Türkiye Futbol Federasyonu projemizi ülke genelinde uygulanmak üzere uygulanabilir futbol eğitim modellerinin arasına aldı ve isteyen herkes Kepez'in Yıldızları Spor ve Eğitim Projesi'ni kullanabilir ve uygulayabilir. Ardından AK Parti beşinci Yerel Yönetimler Sempozyumunda spor ve eğitim kategorisinde jüri özel ödülüne layık görülen projemizin ödülünü Belediye Başkanımız Hakan Tütüncü, dönemin Başbakanı Ahmet Davutoğlu'nun elinden aldı. Ve son olarak bu yıl içerisinde Türkiye Futbol Federasyonu ve Türkiye Futbol Antrenörleri Derneği'nin organize ettiği yirmi dördüncü Uluslararası Pro Lisans Antrenör Gelişim Seminerinde yılın kamuda en iyi futbol projesi ödülü ile yaptığımız işin önemini yine taçlandırmış olduk.
Ve yılın en değerli kamuda futbol projesi Kepez Belediyesi. Kepez Belediye Başkanı Hakan Tütüncü Bey geliyorlar.
Kepez'in Yıldızları Spor ve Eğitim Projesi'nin artık birer yıldız adayı olan gençlerimizi hep birlikte geleceğe güçlü bir şekilde taşıyacağız. Altyapımıza aldığımız gençlerimiz yakın bir gelecekte A takımımızda forma giyecek. Biz onları hazırlıyoruz. Aramıza yeni katılan sevgili gençler, Kepez'in Yıldızları ailesine hepiniz hoş geldiniz.